Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün mobil oyun deneyeceğiz. Benim daha önceden açmış olduğum bir tane karakter var. World of Kings oyunu adı altında. Karakterim Mage, yani büyücü. Spec ise Crystal Shaper olarak geçiyor. Daha önceden geliştirmiş olduğum bir karakter. Yani çekimlerde çok fazla sıfırdan başlamaya ihtiyacı duymadım. Biraz daha böyle gelişmiş karakter olsun ki biraz daha net inceleyebilelim diye. PC üzerinden oynuyorum. Mobil oyunlarda telefonlarımızın kasmadığı bazı <laughs> oyunlar var tabii ki ama çoğu zaman kasıyor. Bunu da biz oynayamıyoruz. FPS yüzünden vesaire gibilerinden. Emulatör kullanıyorum PC üzerinde. Emulatör üzerinden oynayınca daha net, daha akıcı bir oyun sağlayabiliyorum. Bunun üzerine de sizlerle birlikte bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Şimdi tanıyacağız oyunu. World of Kings oyunumuzun ismi. Biraz böyle panelden, arayüzden, işte oyunun İngilizce olmasından dolayı işte biraz zorluklar, oyunun karakterini nasıl geliştireceğiz vesaire gibilerinden. Böyle biraz inceleyeceğiz bu oyunu. Öncelikle başlamak gerekirse böyle tek tek sırayla işte inceleyeceğiz bütün paneli arkadaşlar. Daily'de almanız gereken günlük görevleriniz var. Burada günlük görevlerinizi tamamladığınız zaman size burada activity puanını veriyor. Activity puanını 100'e ulaştırdığınız zaman da 10, 20, 30, işte 10, 20, 40, 70, 100 olarak bunlarda da size ödüller veriyor. Ödülleri topladığınız zaman da karakterinizi geliştirme imkanı sağlıyorsunuz. Bununla birlikte dungeonlarınız var. Zindanlar olarak Old World, yani eski dünya ve New Chapter olarak. Yeni sayfalarda da yeni gelecek olan itemleri burada karşılayabiliyorsunuz. Fakat bunlar Old World'da eski itemler biraz daha oyun karakterinin kullanabileceği, çünkü burada My Gear denilen bir spec sorunu var. Çünkü bu yeni dungeonlara bastığınız zaman burada gördüğünüz üzere Match Gear var. Yani bunda Match Gear ile My Gear'ın birbirini tutması gerekiyor arkadaşlar. Ya da onun üzerinde olması gerekiyor yapabilmeniz için. Burada mesela beni gördüğünüz üzere benim match ratingim mesela bunu karşılamıyor. Yani bunu oynayamıyorum ben gibi. Daha detaylı inceleyeceğiz. Tekrardan bakacağız. Burada Overlord var. İşte gibi gördüğünüz üzere bunlar <laughs> burçlar. Tabii ki de <laughs> 20'ye kadar uzanmış bir şekilde. Artık bunları da biliyorsunuz. İşte Aries, Taurus, Gemini falan. Bunlara da bakacağız.
Dungeon'ları inceledik. Shop var. Bildiğiniz marketing. Buradan artık ister diamond çekersiniz, ister para satış parasından elde edersiniz, oyun parasını elde edersiniz veyahut da sizin kendi çekeceğiniz kupon tarzı şeyler var. Kuponlarda da alabileceğiniz şeyler var ama ben ihtiyaç duymuyorum. Oyun karakteri tabii ki de VIP tarzı şeyleri çekerek veyahut da para harcayarak çok daha hızlı ilerleyebilirsiniz ama bence gerek yok. First up dediğiniz bir olay var. İlk yüklediğiniz zaman size bu hediyeyi veriyor. Bunun şeyi ne olduğu çok önemli değil diye biliyorum. 0.60 yani 1 dolar bile olmayan bir yüklemeyle beraber direkt alabiliyorsunuz diye biliyorum. Elevation var. Bunda da size özel işte 80 Rising Star Pack falan tarzı bu şey aldığınız zaman size direkt ödüller veriyor vesaire gibi. Event bölümümüz var. Bunlarda da başladığınız zaman şu küçük noktalarda collect diyerek bunları alabiliyorsunuz. Size burada verilen eventlarda şeyler veriyorlar. Özel işte key'ler veriyor. Void key diyor mesela. Bunları veriyorlar. Bunları çevirip bunlardan elde edebiliyorsunuz tabii ama şans üzerine yani. Down Market var. Ondan sonra bunlarda şey var. Bunlar da sizin geziyorum ki herhangi bir toplama ihtimaliniz olabiliyor. Burada gördüğünüz gibi. Yani bedavadan item vesaire gibi şeyler gelebiliyor. Returner Quest var. Bu Returner Quest'in anlamı da ben daha önceden bu çarı açtım. Daha önce açtığım için bana oyuna geri döndüğümden dolayı burada belli bir questler açmış. Bu herkeste olmayabilir. O yüzden bunları da toplayalım. Festival var. Bunlar tabi ücret istiyor benden. Overlord's Trial Day. Quick Construction. Evet. Burası da bitti arkadaşlar. Böyle bu tarzda. Bazen ben çok merak etmiştim daha önceden <laughs> bu RTN ne demek veyahut da insanların başlarında burada gördüğünüz gibi şeyler nasıl çıkıyor vesaire gibilerinden. Bu RTN return yani geri dönen karaktere verilen bir sembol. Onunla alakalı da yani çok bir anlamı ifadesi var mı tartışılır. Yani o artık kişinin şeyine kalmış. Şurada finish denilen finish olmuş bitmiş görevlerimiz var. Burada ise Mercenary bölümümüz var. Burada da bir kendimize ait bölümleri geçtikçe yani bu kendi Mercenary'nin kendine ait bir şey var. Bölüm var. Burada bölümleri geçtikçe, level atladıkça burada Commission'da zaten görüyorsunuz Team Level 5.
Burada görüyorsunuz, bunları atladıkça, bu görevleri yaptıkça, savaştıkça bunlara özellik kazandırabiliyorsunuz. Şu anda full olmuş bir karakterim var. Bunu maksimum üzerinden şundan alarak, neymiş bu? Meditation Scroll. Bundan toplayarak up diyorsunuz. 20'nin üzerine çıkıyor vesaire vesaire gibi. Bunlar var. Evolution dediğiniz zaman burada upgrade bölümünden yüzdesini arttırıyor. Bunları görebiliyorsunuz. Bunlar basit şeyler zaten. Bunları da direkt dungeonlardan toplayabiliyorsunuz. Görevlerden toplayabiliyorsunuz. Ama günlük exp görevlerinden çok nadiren belki kutulardan falan geliyor. Daha çok genelde dungeonlardan, raidlerden falan geliyor arkadaşlar. Capability bölümünü Mercenary Leader diyor mesela. Burada da Power Smash diyor. Bunları da levelleri atladıkça mesela diyor ki unlock at level 30'da Relic Pack diyorsunuz. Buradan istediğiniz özelliği karakterinize yükleyebiliyorsunuz. Tabii karakterinizin kendi özelliği olarak yükleyebiliyorsunuz. Yani harcayan başka bir şeyin özelliğini ona aktaramazsınız vesaire gibi. Evet, Intel's'ta da burada da karakterlerin özelliklerini görebiliyorsunuz. Nereden kazanabileceğinizi görüyorsunuz. Mercenary Exchange Event'taymış mesela. Go dediğiniz zaman burada karakterinizin istediği, toplamanızı istediği bazı şeyler var. Bunlar var mesela, semboller, itemlar falan vesaire. Direkt topladığınız zaman Prop Exchange dediğiniz zaman karakteri size gönderiyor. Böylelikle rare, işte daha üzeri unique vesaire gibi şeyleri de toplayabiliyorsunuz. Legendary vesaire vesaire gibi. Bunları da buradan toplayabiliyorsunuz. Devam edecek olursak Commission. Burada görevler geliyor. Buradan görevleri alıyorsunuz. Refresh rate'iniz var. Yalnız paranızdan gidiyor. Ben refresh yapmayı çok fazla tercih etmiyorum. Paradan çok çabuk gidiyor. Para kolay kazanılmıyor çünkü. Go'da dediğiniz zaman da şöyle ufaktan bir deneme yapalım artık. Expedition'da da bosslar var. Günlük olarak değişiyor bossların şeyleri. Event time'da zaten görürsünüz burada. Go Challenge dediğiniz zaman da size takımınızı yapmak istediğiniz şeyi gösteriyor. Burada da diyor ki takımınızın gücünü artırmak ister misiniz vesaire gibi. Evet diyorum. Ondan sonra increase damage by diyor %10. Damage %10 artırmak ister misiniz? Evet diyorum. Ama tabii bunlar oyun içerisinde kazandığım elmas diyeyim. Elmaslardan gidiyor. Takımımı yaptım. Dissolve diyebiliyorsunuz. Takımı en baştan kurabiliyorsunuz. Burada güç sıralamasına göre atıyor. Confirm dediğiniz zaman deploy diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Orada bakalım. Burada çok fazla yapabildiğiniz bir şey yok. Burada sadece izlemekle yetiniyorsunuz. Takımınızın gücü otomatik olarak karşıdaki boss'la savaşıyor.
Boss'u daha önce hiç öldüremedim. <laughs> Hiç denk gelmedi. O kadar çok oynayamadım daha doğrusu. Çok ileri seviye olanlar var. 1 milyon damage'de falan galiba fullüyor. Ona göre de zaten şurada gördüğünüz gibi çizgileri geçtiğiniz zaman da ona göre hediyeler veriyor. Evet. Savaş devam ediyor. Lania, Moonsong. Evet. Price bir arkadaşımız galiba. Savaş devam ediyor. Evet, öldü. Total olarak 114K damage vurdum ama bana hiçbir faydası olmadı. Ödül olarak da bir faydası olmadı. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet arkadaşlar, 250K'yı göremediğim için herhangi bir şey alamadım. <laughs> Neyse. Bonuslarımızı toplayalım buradan günlük olarak Auro. Burada Auro Vault'ta günlük, haftalık ve aylık olarak burada size şey veriyor, ödül veriyor. Şunlardan. Burada da Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Bunları da login olduğunuz zaman bunları da toplayabiliyorsunuz. Size söylüyor zaten, after one day you can get diyor. Yani bir gün kala. Share ID, bunu da kullanabilirsiniz. Yani 25 gün boyunca bunu paylaşırsanız diyor size alt işte Legendary Shard, yani Legendary itemların shardları, yani bu ufak bunları puzzle gibi topluyorsunuz. Onları puzzle sayfalarını puzzle itemlarını diyelim daha doğrusu. Onları tek tek topluyorsunuz. Belli bir adette olduğu zaman ki adetin şeyi sayısı itemin şeyine göre değişiyor. Item gear'a göre değişiyor. Gear level'ine göre değişiyor. Onları toplarsanız onları da değişik elde edebiliyorsunuz. Bunlar da böyle version preview, reward recovery. Bunda da üstte şeyiniz varsa eğer, diamond'ınız varsa eğer free recovery var. Free recovery'da herhangi bir diamond almıyor. Fakat işte burada günlük yapıp da sizin yapmadığınız görevleri burada size diamond karşılığında geri verebiliyor. Şimdilik geçelim. Normalde ben alma taraftarıyım. Ben çünkü aldığım için biriktiremiyorum. Daha önce açtığım bir karakterde 3000 küsür, 4000'e yakın bir diamond vardı. Bunları hiç kullanmamıştım ama yani topladığınız zaman size daha fazla enerji, daha fazla imkan, kaçırdığınız günlükleri tekrardan alabilme, bunları da sağlıyor. Fakat bunu toplamak kolay değil. Tabii sürekli oyunda aktif olmak gerekiyor. Görevlerden geliyor. Görevlerden geldiği gibi de gördüğünüz üzere Legend Shard verdi. Mesela bu item için 60 tane benden shard istiyormuş gibi. Görevleri yaptığınız sürece de arkadaşlar bir sürü şey alabiliyorsunuz.
Genel işleyiş bu şekilde. Buradan size upper, yani oyunu özelliklerini size söylüyor. Diyor ki şu itemi aldınız, karakterinizi geliştirin gibi. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani level up dediğimiz zaman burada da bir artifact bölümümüz var. Bunları da topladıkça bunlar size enerji veriyor, işte güç veriyor, atak veriyor, heal veriyor vesaire, resilience veriyor. Bunlarda da farklı farklı şeyler var. Bunları da bölüm geçtikçe açabiliyorsunuz artifaktların şeylerini ya da böyle puanlarla şey geliyor. Şu enerji bar dediğimiz muhabbet var. Tainted enerji. Buradan da sağlayabilirsiniz. Onu da toplayacağınız bir yer var. Ondan da daha sonra bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, burada da petimiz var. Petimi gördüğünüz zaten pasta tarzı bir şeye benziyor. <laughs> Pasta tarzı bir şeye benzediği için de buradan <laughs> değişik. Bu epic, bu bir event'tan geldi bana. Bunları tek tek kendiniz otomatik ayarlayabilirsiniz. Fakat ne derler ona? Ben yani quick, çok fazla vakit kaybetmeden otomatik yaptırıyorum. Orada hepsi takım halinde şu an gördüğünüz üzere arkadaş arkadaş burada item toplamaya gittiler. Bakalım. Guild'imiz var. Guild'imizde de Guild Teknoloji Open olmuş mesela. Buradan kendinize göre arkadaşlar burada yani bunu nasıl söylemek gerekirse buradan özelliklerini kontrol edip işte AP mesela artırıyormuş, artı 600. Bunu tıklarsanız Strength veriyor, artı 60. Buna basarsanız işte RP. RP ne demekti? Repetition mı? Magic var. Evet, Penetration, Resistance Penetration demekmiş arkadaşlar. RP. Bunları da böyle tek tek şey yapabilirsiniz. Fakat bunları kullandıkça bunlara geçiyorsunuz. Bunları kullandıkça puzzle mantığı, floor'lar var. E, işte floor'lara göre de artırdıkça 18 floor'a kadar ilerleyebiliyorsunuz vesaire gibi. Bunlara da dikkatli tabii bakmak, araştırmak lazım arkadaşlar. En büyük özellik de şöyle söyleyeyim size. Guild Altar'da dedi bizim bir guild alanımız var. Oraya götürüyor direkt. Neyse, bunları da sonra inceleriz. Sonra Divine Wings. Divine Wings'imiz var. Burada Angel Breed var. Angel Breed'i topladıkça, Magic Dust'ı topladıkça bunu geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim Angel's Wings'im direkt level 19'muş. Şöyle söyleyeyim. Bunu da geliştirdikçe şurada bir yonca var. Bu upgrade lock görüyorsunuz zaten. Bu yonca fullendiği zaman atıyorum mesela proc dediğimiz sistem artırıyor. Yani fazla atmasını sağlıyor vesaire gibi. Divine Feather Wings'imiz var arkadaşlar. Burada da Sea Plague var, Flames Plague var, Light Plague var. Earth Plague'ı ben daha açamamışım. Büyük ihtimal görevlerini tamamlamam gerekiyor.
C-Plug'da da burada kendi karakterinizin özelliklerine göre arkadaşlar. Intelligent benim Mage olduğu için Intelligent kullanıyorum. Genelde Intelligent ama tabii bazı şeylerde diyor ki aynısını kullanamıyorsun. Farklı kullanması gerekiyor falan. Ona göre kendiniz spec'i düzenlersiniz arkadaşlar. Çok profesyonel olmadığı için zaten şey yapamıyorum. Yani ben de hala araştırma şeyindeyim. Aşamasındayım. Sadece bildiğim bilgileri sizinle paylaşmak istedim yani arkadaşlar. Burada ne gelmiş? Altar of Champions, evet. Altar of Champions'un günlük şeyleri falan. Bunlar gelmiş. Evet. Yavaş yavaş oyun aşamasına geçebiliriz. Burada Treasure var arkadaşlar. Bu çok önemli. Buradan oyunda alamadınız. Gördüğünüz üzere size bedavadan gelecek olan Elite Gear vesaire. Bunların tabii şeyleri değişiyor. Bunu açmak için ayrıca üyelik istiyor. Burada da saati var. Saatine göre de döndüğü zaman günlük olarak takip ederseniz işte diyor ki 1,5 saat sonra gel al topla. Veyahut da burada da değişiyor. Bazı şeyler geliyor. Farklı treasure'lar geliyor. Onların da açma saatleri farklı tabii arkadaşlar. Ona göre bakarsınız. Evet, yavaştan geçelim. Şöyle yapalım. Artık dungeon'lara başlayalım. Dungeon'ımızı diyelim ki New Chapter. Benim eski Overlord, Old World'de. Yani tabii ki şöyle bir şey var. Mesela itemların şeyleri değişiyor. İşte petler var. Burada gördüğünüz üzere. Ondan sonra petleri toplamak isterseniz sürekli farklı şeyler yapabilirsiniz. Mesela burada da mesela Legendary Shard Reward Box var. Ona göre petler var. Veyahut da işte ona göre değişik değişik mountlar var. Mountları test drive dediğiniz zaman kullanıyorsunuz. Nasıl bir mount'a benzediğini görebiliyorsunuz. Günlük 3 tane hakkınız var. Nasıl bir şey göründüğüne dair kullanabilmeniz için. Vesaire. Bunu da yapabilirsiniz. Fakat item geliştirmek, gear geliştirmek istiyorsanız bunları tercih etmeniz daha mantıklı. Tabii ilk başlayacak olan arkadaşlar için New Chapter henüz açık değil. 71 ya da 72'de falan açılıyor diye biliyorum. Oraya kadar zaten Old World'de kasıyorsunuz arkadaşlar. Zaten daha önceden bu oyun World of Warcraft'a çok yakın bir oyun. Yani benim düşüncem tabii yakın bir oyun derken <laughs> kimi arkadaş şey der, alakası bile yok falan filan diyebilir ama tabii ki mantık olarak çok yakın. Daha önce ben de World of Warcraft oynamış bir oyuncu olarak bunu kendime daha çok yakın hissettim. Oyun simülasyonu vesaire işte olarak gibi. Normalde New Chapter Random diyorsunuz. Yani random olduğu zaman Cross Server Matchmaking dediğiniz zaman sizi herhangi bir tanesinde oyuncuların tercih edip birinin parti kurup daha önceden kurduğu ve sizin de ona uygun olduğunuz herhangi bir item gear'ınızın kullandığı direkt mesela şeyde Dungeon'da şey yapabiliyorsunuz. 1, 2, 3, 4 tanesinde benim şey yapıyormuş. Mesela Sky Arena'da benim Match Gear'ım ve Match Rating'im tutmadığı için buraya giremiyorum arkadaşlar. Evet, bu burada böyle beklesin. O çünkü bir şey zamanı olacak onun.
Overlord Zodiacs'a girelim. Blessing of the Sky Gods'ımızı alalım arkadaşlar. Scorpio'yu seçiyorum. Evet. Şimdi burada bekliyorum matchmaking'imin süresini. Diyor ki 10.000 de sürebilir. Yani ona göre daha fazla da sürebiliyor bazen. Onu çok fazla şeye takmayın. Hani veyahut da daha az da sürebiliyor arkadaşlar. O şeyin takımın toplanmasına bağlı. Benim return quest'lerimden geliyor gene. Season'da başka bir şey. Quick Draw. Oyunda bağlı olduğunuz dakika içerisinde size şey veriyor arkadaşlar. Diyor ki 5 dakika sonra tekrar gel. Bir ödülünü de al. 3 tane birden almışım mesela. 8 dakikadır falan herhalde oyunun içinde olduğum için. Oyo, 8 dakika derken daha fazlaymış. <laughs> Pardon. Evet, biz bir yandan görevleri yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu görevler çok önemli. Oyunun ilerleyişini, chapter'ları açmanız için, item'ları açmanız için, oyunda bazı özellikleri açmanız için main görevler çok önemli. Bunları yapmanız gerekiyor. DPS ratingim arttı. Totem. Bu da farklı bir özellik arkadaşlar. Bu da ilerledi. Dungeon'ım geldi arkadaşlar. Ben DPS'im. Bir tank, bir healer, 3 de DPS arkadaşlar. Standart normal dungeon için.
Ich hab's noch nicht. Ich krieg das auch erst.
O diyorum. Evet. Şöyle otomatikte kaldığınız zaman otomatikman takım lideriniz saldırdığı esnada siz direktmen zaten saldırıya geçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Wirklich? Aber nur wenn Nord irgendwie sind.
Evet. Gördüğünüz üzere. Arkadaşım saldırdı. Oyun grafiklerinden bahsedecek olursak ben bilgisayarda oynadığım için, PC'de oynadığım için şu an oyun grafiklerini ultra'da oynayabiliyorum arkadaşlar. Bazı telefonlar bunu kaldırmıyor maalesef. Yani çok ciddi rakamlara ulaşan telefonlarda oynayabiliyorsunuz falan gibilerinden. Yani şöyle söyleyeyim, çok ciddi derken yani en az bir 5-6 bin liralık telefonu kullanmanız gerekiyor. Eskiden olsa 5-6 bin liralık telefonlar çok ciddi <laughs> sisteme dönüşebiliyordu arkadaşlar. Fakat şu anda 5-6 bin liralık telefonlar orta düzey telefonlara bedel neredeyse. Zira iPhone'un çıkan son modellerinin rakamları biliyorsunuzdur. Neyse biz devam edelim. <laughs> Günlük konuşmayalım. Evet.
Dediğim gibi otomatik açık olursa zaten otomatikten skill'leri kendisi basıyor arkadaşlar. Kendisi bastığı gibi de en iyi aslında şeyi de kendisi belirliyor. Makroyu. Fakat dediğiniz gibi en iyi makro player'dır her zaman. Kendi oyununuzu kendiniz de yönetebilirsiniz. Ana göre yönetebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz. Mobil oyun olduğu için genelde otomatikte de oyunun çok rahat karakteri kasabilirsiniz. Yani bunun için prof olmaya gerek yok arkadaşlar. Tabii ki oyunun belli bir yerlerinde, belli dönemlerde, PvP'lerde vesaire gibilerde manuel kontrol daha çok işe yarayabiliyor. Çünkü bunun saldırısı standart arkadaşlar. Range'i, ondan sonra atak durumu, skill cast durumu vesaire gibilerinden sizin kendi bilinçli olarak karşıya saldırdığınız zaman durum çok daha farklı yerlere gelebilir arkadaşlar. Bunlar da tabii oyuncu yani. Bizim takım biraz fazla iyi herhalde. Oh, evet. Kendall diye bir arkadaşımız var. Evet. Ben de gear aldım. SSS moduna geçmiş çünkü çok hızlı ilerledi. Dungeon ne ara bitti ben de anlamadım. Ödülümüzü açalım. Evet. Teşekkürler deyip. İsterseniz bekleyebilirsiniz de. Grup tekrardan başarılı bulursa veyahut da aynı dungeon'ı veyahut da farklı bir şeyde girmek isterse aynı grupta devam edebiliyorlar arkadaşlar. Böyle bir aklınıza bulunsun. Evet. Mercenary. Bu görevler çok önemli. Çünkü bu çok ağır ilerliyor arkadaşlar. Bu çok zaman alıyor ilerlemesi. Totem'da evet ne varmış? Totem'da da burada gördüğünüz üzere kendiniz şuradan başlıyorsunuz. Burada geliştirdikçe burası açılıyor, burası açılıyor. Bunları geliştirdikçe burası açılıyor falan. Bunu da bir kere geliştireceğim. Evet. Şimdi bunu açmışım daha önce. Bunların her birini kendine ait özellikler. Özellik açmak arkadaşlar. Aşağı yukarı. Bunun mantığı bu yani. Kendinizi ona göre görüyorsunuz. İşte 12 level'da Intelligence, Spirit, Vitality geliştirdiğiniz zaman diyor ki 27'den 37'ye çıkar vesaire vesaire gibi. Bunları da karakter özelliğinizi arttırabilirsiniz. New reward gelmiş. Oh. Ne diyor? Back off. Bunları niye buraya atmış? Yani atmasının sebebi varmış. Full diyor arkadaşlar. Inventory full. Evet, çok fazla gereksiz benim kullanamayacağım. Burada zaten gördüğünüz üzere kullanıp ama gear'ımdan düşük olduğu için Kırmızı gösteriyor. Bunu da dismantle deyip buradan da Magic Crystal falan alabiliyorsunuz. Bunlar da geliştirmede falan yardımcı oluyor arkadaşlar. Evet, başka gereksiz bir şey var mı? Yani çok fazla gereksiz şey var aslında da. 500. Onda onu kullan diyelim. 5 tanesi gene kaldı bunlara. Şöyle diyelim. Close. Tekrardan diyelim ki bunu 500. Evet. Bitti. Yani bunun çok daha basit bir yolu var. Şuradan one tap add diyerek de itemin özelliklerini, ne istediğinizi ve rarity özelliği, yani common, işte uncommon vesaire, işte elite, epic, sacred diye böyle özellikler var ya arkadaşlar, işte itemin değerini belirten. Bunları da seçerek tek seferde tekten komple dismantle yapabiliyorsunuz ama çok fazla bize item var zaten, uğraşmaya gerek yok. Evet. Şimdi tekrardan gelen rewardlarımızı alalım. Bunları toplayalım. Magic Seal. Is now. Mailimiz de gelmiş. Bunlar da. Oo, ha, akrep geldi bir tane. Ve son girdiğimiz dungeon'a kazandık galiba arkadaşlar. Bollocks letter. Letter reads mail. Şöyle. Şimdi ben onu direkt bastım oradan. Fakat bildiğim üzere onu hemen kullanmıyor. Use it. Kullanıyor mu ya? Benim de kafam karıştı ha. Normalde pet falan olduğu zaman arkadaşlar böyle sayfada parlıyor ama bulamadım, neyse. Çok önemli değil. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Daily'lerimiz var. Buradan tekrardan işte 20 puanı geçtiğim için buradan şey yapabiliyorsunuz. Özellikleri geliyor. Buradan da bu şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak böyle. Yani return quest'lerini topladım. Genel olarak benim sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Ben World of Kings'i dediğim gibi mobil olarak devam ettiğim için World of Warcraft'ın artık PC'm kaldırmıyor World of Warcraft'ı. Yani kaldırıyor ama açıkçası çok akıcı oynayamadığım için çok da canım istemiyor ve çok inanılmaz vakitler alıyor arkadaşlar. World of Warcraft'ı bilirsiniz. O yüzden mobil versiyonu tercih ediyorum şu an kullanmakta. Genel olarak incelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bugünlük kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere. Başka bir videoda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.